Herkese merhabalar. Aşırı lezzetli bir şekerpare tarifiyle geldim. Bu yediğiniz böyle pastanelerde ağızda eriyen bir tarif. Bu şekilde yüz yirmi beş gram kadar margarin veya tereyağını kullanıyoruz. Bir yumurtanın akını sarısını üzeri için kaldırdım. Ardından bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunun yarısını kullandım. Yarım paket kabartma tozu oluyor. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum ve bunları güzelce yoğuruyorum. Bu şekilde güzelce yoğurduktan sonra yavaş yavaş ununu ekleyeceğim. Gerçekten böyle pastanede yediğiniz şekerparenin aynısı arkadaşlar. Tat olarak aynı. Şeklini istediğiniz gibi verebilirsiniz. Ben aynı pastane e, şekline benzetmeye çalıştım. Bu şekilde yumuşak bir hamur oluyor. Şeklimi verdim. Tepsimin altını güzelce yağladım. Ve yüz seksen derece fırında alt üst ayarda pişireceğim. Öncelikle yumurta sarısını sürüyorum ve çatal yardımıyla şekiller veriyorum. Tam tarifi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten nefis oldu. Şerbetim için de iki buçuk su bardağı şeker kullandım. Çok tatlı sevdiğim için ama iki su bardağına üç su bardağı su kullanın. Bir damla limon ya da limon tuzu. Şerbeti önceden hazırlayın ve şerbetin soğuk olması gerekiyor. Tatlınız fırından çıktı. İlk sıcağını attı. Hemen şerbetini ekliyoruz üzerinden. Bu şekilde şerbeti çekiyor. Çektikten sonra gerçekten içi lokum gibi olan, ağızda eriyen bir tatlı. Deneyenlere afiyet olsun.